Evet kardeşlerim, yine Allah Subhanahu ve Teala bizlere sesleniyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, udhulu fissilmi kâffe. Ey iman edenler, dine bir bütün olarak girin. Dine bir bütün olaraktan girin diyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Devam ediyor. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ şeytan. Ve şeytanın adımlarını takip etmeyin. İnnehu lekum aduvvun mubin. O sizin apaçık düşmanınızdır. Evet kardeşlerim, Allah bizlere sesleniyor. Ne diyor? Udhulu fissilmi kâffe. Dine bir bütün olarak girin. Dinin bir parçasını alıp diğer parçasını kenarda bırakaraktan girmiş olduğunuzu söylemeyin. Bu din akideden, fıkıhtan ve ahlaktan oluşur. Kur'an'ın hükümleri bu şekilde gelir. Kur'an'ın hükümlerini bu şekilde edinin. Akideniz İslam olsun. Fıkhınız İslam olsun. Ahlakınız İslam olsun. Cahiliyeden hiçbir şey sizde kalmasın. Kardeşlerim, Abdullah bin Selam radıyallahu anh sahabeden biliyorsunuz. Yahudilerin büyüklerinden Müslüman olmadan önce. Nebi sallallahu aleyhi ve selleme geliyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, şunca zaman biz cumartesi gününe tazim ettik. İslam'dan sonra da, Müslüman olduktan sonra da cumartesi gününe tazim etmeye devam edebilir miyiz? Yanında da yine kendisi gibi birkaç kimse var. Devam ediyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, Tevrat madem Allah'ın kelamından bir kelamdır, gece namazlarında olsun. Bari gece namazlarında olsun, onu okuyabilir miyiz? Allah ayet indiriyor. Udhulu fissilmi kâffe. Bir bütün olarak İslam'a girin. Cahiliye hayatınızdan, yaşantınızdan hiçbir şey kalmasın. Bizde öyleydi, bizde şöyleydi. Biz Kürdüz, biz Türküz, biz Lazız. Kardeşlerim, Yahudi de olabilir, Hristiyan da olabilir, Mecusi de olabilir. Dini, ırkı az önce saymış olduklarımız da olabilir. Bizde diye bir şey söylendiğinde Müslüman için ne gerekir kardeşlerim? İslam. Bizde böyledir demiş olduğumuzda Müslümanın söylemiş olduğu şey İslam'da böyledir olmalıdır. Sebep, Çünkü kardeşlerim, bizler Müslümanlarız. Ve İslam hayatımızın her alanına karışıyor. Yaşantımızın her noktasına bir hükmü var. Bakın kardeşlerim, en adi bayağı iş lavaboya girmektir. Lavaboya girerken bile fıkıh kitaplarını açın. En az 1-2 sayfa lavaboya nasıl girersin, nasıl çıkarsın, içeride nasıl temizlenirsin, girerken hangi duayı okursun, çıkarken hangi duayı okursun? Kardeşlerim, hükümleri vardır. Bu din hayatın her alanındadır. Öyleyse hayatın her alanında Allah'ın bize indirmiş olduğu bu dini edinmemiz, yaşamamız gerekir kardeşlerim. Çünkü Allah Azze ve Celle bizlerden bunu istiyor. Ben Müslüman oldum, cennetliyim. Değil. Sen şu an için Müslümansın. Müslüman olarak Allah'a kavuşursan evet cennetliksin. Ancak iman kardeşlerim salih amellerle desteklenmedikçe rüzgarın önündeki mum gibidir. Rüzgarın önündeki mum kardeşlerim ne kadar dayanır? Salih ameller o mumun üstündeki fanus gibidir kardeşlerim. Bilenler bilir, eskiden gaz lambaları vardı. Gaz lambalarının üzerindeki cam kardeşlerim bir fanus vardı. Ve salih ameller kardeşlerim o mumun etrafındaki fanuslar gibidir. Bir fanus edindin. Salih amellere devam ediyorsun. Bir fanus daha ediniyorsun. Bir fanus daha ediniyorsun. Yani kardeşlerim imanı muhafaza altına alıyorsun. O sebepten dolayı İslam bir bütündür. İslam'ı bir bütün olaraktan kabul etmemiz bizlere farzdır kardeşlerim. Yine kardeşlerim bizler elhamdülillah Müslümanlarız. Bizler dine bir bütün olaraktan bakarız. Neyi söyledik? İman, tevhid hükümleri, ibadet hükümleri ve ahlak hükümleri. Sadece tevhidi alalım, diğerlerini bırakalım. Olmaz. Sadece dini hükümlerin içerisinde cihadı alalım, diğer şeyleri bırakalım. Sadece zikri alalım, diğer şeyleri bırakalım. Böyle olmaz. İslam nedir kardeşlerim? Bir bütündür.